Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanın detaylarına geçmeden önce çok kısa vaktinizi ayırarak kanalımıza abone olup videomuzu beğenip ve bildiri zilini açarsanız seviniriz. Rüyada koştuğunu görmek azim ve dünya malına düşkünlüğüne işaret etmektedir. Rüyada koştuktan sonra durduğunu görmek dünya malına kanaat edeceğinize işaret etmektedir. Rüyada yürüyen kişi kum üzerinde yürüdüğünü görüyorsa zor işe işaret etmektedir. Rüyada koşarak bir yerden başka bir yere atladığını görmek kötü haberlere işaret etmektedir. Rüyada koşan birini görmek tez zamanda gelecek duyuma işaret etmektedir. Rüyada yavaş yavaş yürüdüğünü görmek itibara ve büyüklüğe işaret etmektedir. Rüyada yürüyen kişi toprak üstünde yürüyorsa çabucak elinize geçecek eşyaya işaret etmektedir. Rüyada koşu yolu görmek mutluluk ve başarıya işaret etmektedir. Rüyada koşu yolu gören kişi öğrenci ise bilgiye işaret etmektedir. Sizin de anlamını merak ettiğiniz rüyalar varsa videonun altındaki yorum kısmına rüyalarınızı yazabilir veya açıklama kısmındaki adreslerden bize ulaşabilirsiniz. Bu tarz videolardan anında haberdar olmak için abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Hayırlı rüyalar, hoşça kalın.